Güzel. Önce bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Parti kültürünü benimsemeyen, genel başkanın sözünü kesen derhal burayı terk et kardeşim. Atın onu dışarı. Çıkarın dışarıya. Kim ne derse desin, bu partide gençlere ve kadınlara yer açacağım. Kim ne derse desin, daha fazla kadın, daha fazla genç yeniden siyasetin önüne çıkacak. Ben olmazsam CHP olmaz zihniyetini ortadan kaldıracağız. CHP varsa hepimiz için var.